Acil Çağrı Merkezi. Görüşülmeniz kaydedilmektedir. Acil Çağrı Merkezi.
Yanlışlıkla mı aradık? Söyle. Söylesene.
Ne alaka ya?
Deneme çekimi, pozisyon, kadraj ayarlaması yapıyoruz. Şu an kadraj ayarlaması yapıyoruz. Şimdi kontrol edeceğim. Merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Videonun girişini böyle bir yerde yapmak istedim. Yine güneşli bir vakitte, sıcak bir günde keşfe çıktım. Bu sefer yine yalnız değilim. Benim biraderle, kardeşle bir rota keşfine çıktık. Özetle Doğanbey tarafında yine daha önce yürüdüğümüz Çıfıt Adası'na yakın bir rota. Sıcaksu Koyu denilen bir noktaya doğru gidiyoruz. Haritada Wikiloc'ta bir konum çıkardık, bir rota çıkardık. Onu takip etmeye çalışıyoruz. Yine günün sonunda, videonun sonunda açıklamalara Wikiloc rotasını paylaşacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Çünkü çıkardığım rota biraz değişti yürümeye başlayınca. Yolda birkaç noktanın geçişinin zor olduğunu gördük. O yüzden alternatif bir yere döndük. Onları hep şu an rota kaydı aldığım için görüyor olacaksınız. Böyle bir giriş yapmak istedim. Yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar, yolda ilk ayrıma geldik. Büyük bir ayrım. Şöyle göstermek istedim. Şuradan geldik. Bu yolu takip edip bu patikayı şöyle bir ayrıma çıkıyorsunuz. Şu taraf böyle geniş bir yol. Biraz daha tırmanış gibi görünüyor. Geniş bir yol. Bir de sol tarafa şöyle daha dar bir yol. Bunlar haritada güzel, güncel. Haritanın mevcut durumunun güncel olduğunu gördüm. Bu beni sevindirdi. Hani kafa karışıklığına yer yok. Orayı takip edeceğiz. Haritayla uyuşuyor çıkardığımız rotayla. Şurada da zaten bize artık daha önce yürüyenler mi kim yaptıysa bir işaret vermek istemiş. Hani sol tarafı takip et gibi. Yürüyüşçüler böyle ara ara kendilerine hani yol göstermek için işaretler bırakıyor. Bu da ona benzer bir işaret gibi gördüm. Rotaya devam.
Ara bir bilgilendirme yapmak istedim. Az önce gösterdiğim ayrımın sol tarafından, yani bizim çıkardığımız rotaya uyan tarafından diyelim, devam ediyoruz. Güzel. Yer yer burada gölge daha fazla, daha sıcak hissediliyor. Cırcır böcekleri eşliğinde yürümek güzel hissettiriyor. Yeşili görmek. Şimdilik devam. İleride nasıl olur hep beraber göreceğiz. Görüşürüz. Evet arkadaşlar. Sesim nasıl geliyor bilmiyorum ama buradan da bir şeyler çekeyim dedim. Rotada şimdilik bir sıkıntı yok. Stabilize bir yol. Gayet geniş, düzgün. Çok bir eğim tırmanış da yok. Rahat bir şekilde yürüyoruz. Buraya kadar bir problem yaşamadık. İlk molayı verdik. Bir gölge, ağaçların altında gölge bulduk. Yolumuz bu şekilde devam ediyor. Yarısı bitti diyebilirim yolun. Burasını o yüzden ilk dinlenme alanı seçtik. Bir su molası. Gölge gerçekten güzel hissettiriyor. Hafif de esinti var. Şimdi biraz da bu açıdan da çekim yapacağım. Sesim de umarım iyidir. Ara ara göğüs aparatıyla bağladığım kamerayla çekim yapacağım. Bu açıdan, POV açıdan. Ara ara selfie, ara ara da 360 kamera. Yapabilirsem bir de gittiğim yerden drone çekmeyi düşünüyorum. Burada bilgi vereyim dedim. Hep beraber inceleriz, izleriz, görürüz. Görüşürüz tekrar. Arkadaşlar, yolun bu kısmını böyle takip ettik. Yolları hep kapatmışlar. Siz de videolarda görüyorsunuz. Yani araçla girmek kesinlikle yasak. Tekerlek izleri var. Bilmiyorum 4x4 araçlar geçiyor mu ama yolun bazı kısımları bildiğin yani barikat gibi toprak yığınlarıyla kapatılmış. Yerde lastik izleri var. Yine böyle belki jandarma, belki itfaiye araçları için düşünülmüş açıklıklar mevcut. Buralardan büyük bir ihtimal yine 4x4 yüksek araçlar geçebiliyordur. Biz şimdi çizdiğimiz rotaya göre yolun ayrım kısmındayız. Burada bir anlamaya çalışalım yolu. Burada şey var. Buradan değil büyük ihtimal. Berkin, buradan değil.
Denize iniyor burada.
Orası başka bir koy. Evet, orada da koy var. Orası başka bir koy gibi. İstiyorsan bir keşfedelim ama bu haritaya göre bizim sıcak suya buradan gitmiyor.
Nereden gidiyor?
Oradan.
Yukarıdan.
Öyle görünüyor ama istersen
Ses geliyor mu?
bir bakalım gelmişken. Oo, manzara.
Çıkacağım bir daha ama.
He?
Bir daha çıkacaksın yokuş gibi.
Manzara çok güzel ama şuradan bakalım. Çok güzel koy. Arkadaşlar bizim rotamız değil dedik ama zaten uyarı geldi uygulamadan da. Çizdiğin rotadan ayrılıyorsun diye. Ama videoda nasıl görünüyor bilmiyorum ama baya güzel bir yere ulaştık. Sessiz sakin. Güzel bir koya benziyor. Arkadaşlar burayı da göstermek istedim. Rotamızın üstünde aslında tam ters istikamette başka bir patika görünüyor. Şu arkadaki yol. Nereye gidiyor diye baktım. Haritada Kalp Koyu diye bir yere gidiyor. Baya güzel. Göstermek istedim. Belki başka zamanda bu tarafa döneriz ama bizim yol şu arkamda gösterdiğim taraftan devam edecek. Biz yine hedeflediğimiz şekilde gideriz. Az önce gösterdiğim hendek kazılan, engel koyulan yerden geçtik. Çünkü bizim rota burayı gösteriyor. Sıcak su koyu dediğim yere. Haritayı kontrol edelim tekrar. Evet. Videoda görüyor musunuz bilmiyorum. Burada bir Kalp Koyu denen yere doğru döndük ama oradan çıkıp kendi rotamıza döndük. Şimdi buradan artık haritaya göre dümdüz izlediğimiz zaman sıcak su koyuna ulaşacağız. Bakalım güncel hali nasılmış. Bugün ayın kaçı? 10 Ağustos. 10 Ağustos itibariyle, 10 Ağustos 2024 itibariyle sizle son durumunu paylaşmış oluruz. Arşivlerde bulunsun. Gelmek isterseniz benzer şekilde siz de ulaşabilirsiniz diye sizlere yardımcı olun dedik. O zaman görüşürüz tekrar.
Evet arkadaşlar, şu anda rotayı anlatmaya çalışıyorum.
Yolun iniş kısmına, deniz kısmına doğru geçtik. Rüzgar başladı. Size hem 360 hem göğüs kamerasıyla bir şeyler çekeyim dedim. Mikrofona umarım sesim gelir. Göğüs aparatında, daha doğrusu GoPro'ya normal harici mikrofon bağladım. Oradaki ses performansı iyi olur ama 360'da olmaz. Böyle iki kamerayla size farklı açılardan rotayı anlatmaya çalışıyorum. Yolun bu kısmı biraz daha bozuk ve inişli. Buranın çıkışı biraz zor olacak gibi. Ama onun dışında aşırı bir zorluğu yok. Az önce gördüğümüz yer bizim yol bu şekilde iniyor. Burada da bir ayrı koy var. İleride görünür. Kameraya da çıkıyordur herhalde. Şöyle yükseltmeye çalıştım kamerayı. Arkadaşlar, rotanın son düzlüğüne geldik. Koy göründü. Hemen bir iki tekne yanaşmış. Keyif yapıyor. Biz de keşfedeceğimiz noktaya gelmiş oluyoruz. Son noktamız. Videoda özetle bu kadar. Daha fazla bir şey çeker miyim? Ara ara koydan bazı yerler çekerim. Yani bunu anlatmak istedim. Rotayı göstermek. Birebir uygulamalı. Rotayla gerçeği uyuşturmaya çalıştık. Güzel video olduğunu düşünüyorum. Umarım beğenirsiniz. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Burada kapatayım aynı zamanda videoyu. Abone değilseniz abone olmayı da unutmazsanız seviniriz. O zaman kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, az önce videoyu kapatmıştım. Burası da bonus olsun. Size tekrar koyu biraz daha detaylı çekeyim dedim. Çok güzel. İnsanlar gelmiş, tekneler gelmiş yürüyerek. Ufak motorlarla gelenler var. Şu şekilde göstereyim. Güzel bir nokta. Ben beğendim. Hiç rüzgar yok. Su havuz gibi. Direkt koy. Şöyle denizi de biraz göstermiş olayım size. Şu açıdan. Şöyle. Güzel bir yer. Bu şekilde beraber bir keşif yapmış olduk. Ben şimdi bir denize gireyim. Serinleyelim. Sonra dönüşe geçeriz. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar. Yine bir ara video çekeyim dedim. Koyu bayağı beğendik. Girdik bir denize. Dalgasız tam koy denilebilecek kıvamda diyelim. Dalga yok. Su güzel. Adına yakışıyor. Sıcak su koyu diye geçiyordu burası Doğanbey tarafında. İlk defa geldik. Ben tabii hemen orman işlerine daldım şöyle. Nereler var? Ara yollar bir yerlere çıkıyor mu falan diye ama çıkmıyor. Şöyle arkamda koyu tekrardan göstereyim. Yine bir iki insan var, yani tekne var daha doğrusu. Küçük teknelerden gelmişler. Hemen müzikler açıldı. Yani klasik. Kafa dinleyelim diye geldik ama biraz müzik var. Şöyle arkamızda 2-3 tane tekne var. Bilmiyorum görünüyor mu? Şöyle güzel bir koy. Böyle ara bilgi vereyim dedim. Yine görüşürüz. Hadi eyvallah. Evet arkadaşlar, videonun ikinci kapanış sahnesini <laughs> izliyorsunuz diyelim. Çünkü daha önce kapatmıştım ama son bir daha dönüş yoluna geçmeden tekrar bir değerlendirme yapmak istedim. Evet, genel olarak beğendim. İlk defa geldim bu noktaya. Sıcak su koyu diye geçen noktaya. Yürüme rotası kolay. Yani zorluğu yok. Açık ve net söyleyeyim. Biraz yürümeyi seviyorsanız açıklamalarda bırakıyorum linkinde. O rotayı direkt kendi yürüdüğüm rotayı paylaşacağım orada. 2024 itibariyle güncel olmuş olacak rotanın kaydı. Güzel, sessiz sakin diyebiliriz. Şimdi daha da sessizleşti. Geldiğimiz ilk zaman 3-4 tane ufak tekne vardı. İşte biraz müzik açanlar falan. Onu yine videoda gördünüz, paylaştım. Genel olarak koy şu şekilde, işte siz de görüyorsunuz. Çok büyük bir koy sayılmaz. Teknelerin yanaşabildiği ufak bir koy. Ama şu an şu saatler gerçekten güzel oldu. Güneşin açısı vesaire, gölgelik alan olması rahatsız etmedi. Çok güneş almadık. Çünkü buraya varışımız yine bir 6'ları buldu. Yaklaşık 5.30-6 civarıydı. Çok güzel şu an. Ama tabii çok karanlığa kalmayalım. Orman içinden yürüyeceğiz. Yine aracı koyduğumuz lokasyona dönelim. Dediğim gibi özetle güzel bir yer. Zamanınız olursa, biraz yürüyüş seviyorsanız gelebilirsiniz siz de. Birkaç saat geçirip dönersiniz. Çok da yapacak bir şey yok ama denizi gerçekten güzel. Ne çok soğuk ne çok sıcak. Seferihisar normalde daha önce yüzdüyseniz bilirsiniz soğuktur. Ama burası sıcak su adıyla <laughs> uyumlu. Öyle fazla uzatmayayım. O zaman görüşürüz. Kendinize iyi bakın.